Merhaba arkadaşlar, kimya ve elektrik konusu yani 12. sınıf elektrokimyada söylenir. Bu konunun elektrolizin nicel yönü soru çözümüyle beraberiz arkadaşlar. Bu soru çözümünde elektrolizle ilgili hesaplamalara bakacağız. Hoş geldiniz. Birinci soru. XCl3 eriğinin elektrolizinde devreden 1 Faraday yük geçirildiğinde katotta 9 gram X katısı toplanmaktadır. Buna göre X'in mol kütlesi denilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın X'in yükü burada artı 3. O zaman katotta X artı 3, 3 elektron alıp X'e dönüşecek arkadaşlar. Şimdi 1 Faraday yük ne demek? 1 mol elektron demek. Demek ki buradan 1 mol elektron geçiyormuş. Arkadaşlar elektronun mol sayısı 1 mol ise 3'e 1 geliyorsa 1'e 1 bölü 3 mol gelir. Yani X'in mol sayısı 1 bölü 3 molmuş. O zaman 1 bölü 3 mol X 9 gramsa bakın soruda vermiş 9 gram X katısı toplanıyor demiş. O zaman 1 molü kaç gramdır diyeceğiz. X'in 1 molü buradan 27 gram bulunur. Doğru cevap B. İkinci soru. Erimiş XCl2 tuzunun elektrolizinde anotta normal koşullarda 5,6 litre klor gazı, katotta 16 gram X metali toplanmaktadır. X'in atom kütlesi kaçtır diyor. Şimdi bakın burada X'in yükü artı 2, klor eksi 1. O zaman anotta arkadaşlar klor gazı anyon olduğu için toplanacak, 2 elektron verecek. Klor eksi klor gazına dönüşecek. Katotta ise X artı 2, 2 elektron alıp X'e dönüşecek arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar 5,6 litre normal koşullarda klor gazı toplanmış. 1 mol klor 22,4 litre ise 5,6 litresi kaç mol? 0,25 mol klor gazı toplanmış arkadaşlar. Yazdım yerine bu 0,25 molmuş. Klor gazı 1'e 0,25 geliyorsa 2'ye 0,5 mol gelir. Demek ki 0,5 mol elektron geçiyormuş. 0,5 mol elektron geçiyorsa da X yine 0,25 mol olarak toplanmış. Demek ki burada 0,25 mol X toplanmış. Onun da kütlesi 16 grammış. O zaman 0,25 mol X 16 gramsa arkadaşlar 1 molü kaç gramdır dedik. O da 64 gram bulunur. Doğru cevap D. Üçüncü soru. Erimiş gümüş nitrat tuzu 0,965 amperlik akımla 10 üzeri 4 saniye süreyle elektroliz ediliyormuş. Katotta açığa çıkan gümüş metali kaç gramdır diyor. Hemen devreden geçen yük miktarını bulalım. Q eşittir I çarpı T diye. Akım 0,965 amper, zaman 10 üzeri 4 saniye. Yani buradan 9650 kulompluk yük geçmiş arkadaşlar. Bölersem 96.500'e buradan 0,1 mol elektron geçmiş arkadaşlar devreden. Bakın gümüşün yükü burada nitrat eksi, gümüş artı. O zaman katotta gümüş artı 1 elektron alıp gümüşe dönüşecek. 0,1 mol elektron geçmişse 0,1 mol gümüş toplanacak arkadaşlar. Evet, 1 mol gümüş sorunun altında vermiş bakın. 108 gramsa 0,1 molü kaç gramdır diyeceğiz. O da 10,8 grammış arkadaşlar. Doğru cevap E. Dördüncü soru. Erimiş sodyum klorür sıvısı 5 amperlik akımla 16 dakika elektroliz ediliyormuş. Katotta kaç gram sodyum toplanır diyor. Gene devreden geçen yükü bulacağız. Q eşittir I çarpı T formülümüzde arkadaşlar. 5 amperlik akım. Şimdi 16 saniye 16 çarpı 60 saniye mi? 16 dakika. Bölersem 96.000 kulomba. Bakın burada 1 Faraday'ı 96.000 kulomb alın demiş. Zaten 16 çarpı 6 96. Bir sıfır da şuradan gönderdik. 5 bölü 100'den 0,05 mol elektron geçiyormuş buradan arkadaşlar. Sodyumu soruyor. Sodyum artı klor eksi. O zaman katotta sodyum artı 1 elektron alıp sodyuma dönüşecek. 0,05 mol elektron geçmişse 0,05 mol sodyum toplanmıştır. Sonrasında ise 1 mol sodyum 23 gramsa arkadaşlar 0,05 molü kaç gramdır diyeceğiz. Bu da 1,15 gram gelir arkadaşlar. Doğru cevap A. Beşinci soru. 193 amper akımla elektroliz edilen magnezyum bromür eriğini içeren elektroliz sistemin katodunda 4,8 gram magnezyum katısı toplanmıştır. Elektroliz süresi kaç saniyedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın magnezyum burada artı 2 yüklü. Katotta magnezyum artı 2, 2 elektron alıp magnezyuma dönüşmüş. 4,8 grammış. 1 mol magnezyum 24 gramsa arkadaşlar 4,8 gramı kaç mol? Burada 0,2 mol magnezyum toplanmış. O zaman arkadaşlar bakın 0,2 mol magnezyum toplanmışsa arkadaşlar devreden 0,4 mol elektron geçer. Arkadaşlar o zaman Q eşittir I çarpı T formülümüzden devreden 0,4 çarpı 96.500 kulomb yük geçer. Çünkü 1 mol elektron yükü 96.500 kulomb'tu. 0,4 molü 0,4 çarpı 96.500. Akım 193 amper. Zamansa T diyeceğiz. Buradan arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yapalım. 500 şuradan T eşittir 0,4 çarpı 500'den 200 saniye sürmüş bu elektroliz arkadaşlar. Doğru cevap D. Altıncı soru. Aşağıda tuzların sıvı halleri aynı akım şiddeti ve aynı süreyle elektroliz edildiğinde anot ve katotta toplanan maddelerin mol sayıları aynı olur diyor. Hangisinde? Şimdi arkadaşlar alüminyum artı 3, klor eksi. Alüminyum 3 elektron alacak, klor ise 2 elektron verecek. Bunların aynı olması mümkün değil. Sodyum artı klor eksi. Sodyum 1 elektron alacak, klor 2 elektron verecek. O yüzden yine aynı olması mümkün değil. Mesela bir tanesini vereyim. Şu sodyumu vereyim. Sodyum artı 1 elektron alıp sodyuma dönüşürken klor eksi Cl2'ye dönüşürken 2 elektron verecek. Atıyorum elektronun mol sayısı 2 mol olsun. O zaman 2 mol sodyum toplanacak. Elektronun mol sayısı 2 ise klordan 1 mol toplanacak. Yani şöyle alınan verilen elektron sayıları eşit olsun ki eşit miktarda madde toplansın. Bakın C'de öyle. Magnezyum artı 2 brom eksi. Katotta magnezyum artı 2 2 elektron alıp magnezyuma dönüşecek. Katotta ise brom eksi Br2'ye dönüşürken 2 elektron verecek arkadaşlar. O zaman bakın buradan 2 mol ise 1 mol magnezyum toplanıyor. Yine 2 mol ise 1 mol brom toplanır. Burada mol sayıları aynı olur. Bakın burada da aynı potasyum artı flor eksi ama flor 2 flor eksi Fe2 artı 2 elektrona dönüştüğü için bu 2 elektron verecek. Bu 1 elektron alacak. Burada zaten arada çok fark var. Bu artı 4, bu eksi 1. Bu 4 elektron alırken klor ise 2 elektron verecek. Yine tutmaz arkadaşlar. Doğru cevap C. 7. soru. Seri bağlı elektroliz kaplarında birinde çinko nitrat, diğerinde bakır 2 sülfat sıvısı bulunmaktadır. Buna göre 19,300 kulombluk elektrik yükü ile elektroliz işlemi gerçekleştirildiğinde kapların katotlarında toplam kaç gram metal toplanır diyor. Şimdi arkadaşlar biz direkt 19.300 kulombu 96.500 kulomba bölersek devreden geçen elektronların mol sayılarını buluruz. Bu devreden 0,2 mol elektron geçiyormuş. Şimdi birinci kapta bakın çinko artı 2.
2 elektron alıp çinkoya dönüşecek arkadaşlar. İkinci kapta ise yine sülfat eksi 2, bakır artı 2. Bakır artı 2, 2 elektron alıp bakıra dönüşecek. 0,2 mol elektron geçiyormuş. O zaman 0,2 mol elektron geçiyorsa 0,1 mol çinko toplanır. 0,2 mol elektron geçiyorsa 0,1 mol bakır toplanır. 1 mol çinko 65, 0,1 molü 6,5 gram arkadaşlar. 1 mol bakır 63, 0,1 mol de 6,3 gram. Toplarsak arkadaşlar bu elektroliz sisteminde toplam katotlarda 12,8 gram madde toplanmış. Doğru cevap A. 8. soru. Yukarıda seri bağlı elektroliz sisteminde birinci kabın katodunda 24 gram kalsiyum toplandığında ikinci kabın katodunda kaç gram alüminyum toplanır diyor. Şimdi seri bağlıysa şu formülü kullanabiliriz. Kalsiyum artı 2'nin mol sayısı çarpı yükü eşittir. Alüminyumun artı 3'ün mol sayısı çarpı yüküne eşittir arkadaşlar. Bakın 24 gram kalsiyum şöyle yapalım mı? M bölü MA'dan 24 bölü 40, bakın MA'sı 40 çarpı 2. Alüminyumun gramına x diyelim. Mol kütlesi 27, atom kütlesi çarpı 3. Gerekli sadeleştirmeleri yaptık arkadaşlar. 24 bölü 21,2 çıktı, eşittir. Burası da 9 çıktı. X bölü 9. X eşittir 10,8 gram alüminyum toplanacakmış. Doğru cevap C. 9. soru. Seri bağlı elektroliz kaplarının birinde kalsiyum artı 2 ve diğerinde X artı N iyonları bulunmaktadır. Elektroliz işlemi sonucunda katotlarda 8 gram kalsiyum katısı ve 24 gram X katısı toplanmaktadır. X artı N iyonunun nitrat iyonu oluşturacağı bir bileşiğin bir formülünde kaç atom bulunur diyor. Şimdi arkadaşlar yine seri bağlı kalsiyumun mol sayısı çarpı yükü X artı N'in mol sayısı çarpı yüküne eşit M'miş şöyle. Kalsiyumun mol sayısı 8 bölü 40 M bölü MA yaptım çarpı 2. Diğerini de kütlesi 24. Mol kütlesine kaç vermiş? 60 vermiş çarpı N. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. 2 bölü 5 eşittir. Bunları da 6'ya böldüm. 4 bölü 10. O da 2 bölü 5 çıktı. Çarpı N. O zaman N artı 1 çıktı arkadaşlar. X artı 1 yüklüymüş. Nitrat da eksi yüklü. Çaprazlarsak bunları bu ikisinden XNO3 bileşiği oluşur. Bunun bir formülünde 3, 4, 5 atom bulunur. Doğru cevap A.
10. ve son sorumuz arkadaşlar. Seri bağlı elektroliz kapların birincisinde XCl3, ikincisinde YClN eriyikleri bulunmaktadır. Birinci kabın katodunda 1.2 mol X toplandığında, ikinci kabın katodunda 0.9 mol Y toplandığına göre N kaçtır diyor. Şimdi bakın burada X'in yükü artı 3, burada Y'nin yükü artı N. X'in mol sayısı çarpı yükü, Y'nin mol sayısı çarpı yüküne eşit. Bunun yükü N. X'in mol sayısı 1.2 çarpı 3, Y'nin mol sayısı 0.9 çarpı N. N buradan 4 çıkar arkadaşlar. Doğru cevap D. Evet, bir soru çözümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Soru çözümlerimiz, konu anlatımlarımız devam edecek. Gazlar konusuyla devam edeceğim büyük ihtimal. Kendinize iyi bakın.